İkizler bu sefer de babalarıyla yarış yapıyorlar. Bakalım kim geçiyor? İkizler geçiyor babalarını ama yok, babaları ikizleri geçti. Çok hızlı gittiler, ben yetişemedim. Sen geçemedin mi? Sen geçemedin mi? Ama sen de hızlı sürseydin geçebilirdin. Bak Muhammed nasıl hızlı sürdü, geçti. Çabuk çabuk. Çık çık sen de bak, babam bekliyor seni. Geç geç çabuk. Bak geri geri geldi baban. Çabuk geç babanı. Ben seni iteyim. Ben seni itiyorum, çabuk babanı geç. Hızlı sür. Hızlı sür çabuk, babanı geçelim biz. Bak Muhammed ne kadar hızlı sürdü, görüyor musun? Ne kadar uzaklara gitti. Ay Muhammed kayboldu. Nereye gitti ya? Muhammed sen çok uzaklara gittin. Muhammed babasını geçti. Muhammed sen babanı geçtin mi? Sen hızlı mı gittin bu kadar? Yusuf gidemedi değil mi? Ya sen çok hızlı gidiyorsun. Yusuf babasını geçemedi, sen geçtin ama. Sen çok hızlı gittin. Yusuf hızlı gidemedi. Yusuf ağlıyor çünkü babasını geçemedi. Değil mi? Yusuf ağlıyor, babasını geçemedi. Sen nasıl geçtin?
Ben geçemedim.
Çok hızlı gittin çünkü. Başla. Muhammed annesiyle yarış yapıyor. Bakalım kim geçecek. Koşuyoruz, koşuyoruz. Ay ama Muhammed benden hızlı gidiyor çocuklar. Ben ona yetişemiyorum ki. Koşuyorum. İşte onu geçiyorum sanki. Yok yok, o beni geçiyor. Hayır, ben onu geçeceğim değil mi? İşte bakın ben onu geçtim.
Şimdi ben seni geçeceğim.
Sen beni geçemezsin ki. Ben seni geçerim. Ben çok hızlı yürüyorum ama. Bak sen artık yürüye şey bisikletini süremiyorsun. Ben senden hızlı yürüyorum değil mi? Bak ben seni geçtim işte, gördün mü? Hadi bir de oraya kadar yarışalım.
Ama bu sefer sen hızlı gidiyorsun. Bakar mısınız, beni geçti bu çocuk ya. Koşuyorum ben de. Yakalayacağım seni şimdi. Çok hızlı geliyorum. <laughs> Ay yok, ben onu geçemedim. Çünkü o çok hızlı gitti. Ay evet, ben burada kaldım ya, seni geçemedim. Sen mi kazandın? Bir kazanmış yap bakayım, nasıl kazandın? Ay çok hızlı gitti çocuklar. Evet, seni tebrik ediyorum, sen kazandın. Sen nasılsın? Çok güçlü bir çocuksun değil mi?
Sen yemek çok yemedi.
Ben yemek yemedim, geçemedim.
Ben yedim çok.
Sen yedin, bir güçlü yap bakayım, nasıl güçlüymüşsün? İşte böyle çok güçlü bir çocuk bu.